Yıktın artık beni, benden aldın attın, beni sattın, yazıklar olsun, Allah belanı versin, Allah seni kahretsin, bana gelen sana gelsin yar. Hayatımı sen mahvettin, acımadın, neler çektin, kader seni de kör etsin.
Sarpa sardı.
Depten B T C alıp satın yükselince.
Oyuncu tarafında iki oyuncu arkalamaya başladıklarında
Sadak da çok sadakta kalıyor ha.
Anda sadece ve doğru oynamak istiyorlar.
O Les.
Lesik'i gönderdi. İnfosu var.
Les.
İki kişi birden. Bonla
Les biraz sakin Les.
Hangi hareket? Hangi hareketi yapmak istiyorsunuz?
ya Şu mesela. Ya şunu yap.
Vırrrr cibili cibili cap mesela.
Patates mi ki oğlum, o ne ki? Yo anam, o ne ki yavrum?
Kemal abi silahlasana bize.
Silahlıyım sizi, dur.
Ela bana da.
Benim adım Ökten, veririm götten. Oğlum bir rahat dur, rahat dur bak Kayısı rahat dur.
altmış bin T L dedi, elli bin T L olsun dedim. Daha uygun olur dedim. İyi yapmışım.
Benim görevim.
Köylü sen köylü.
Ayan imposter değil. Ana koyayım suratıma. Ananızı s*** artık ha.
Ömer iyi çocuktu ama fena bir kusuru vardı.
Ortalamanın üstündeyiz şu an.
Evet, yani saniyelerle üstündeyiz hem de.
Kemal nereye uçtu lan buna koyayım?
Kemal.
Gelse, düşse.
Kemal. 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 Kemal.
Tamam mı? Durum
Arkadaşlar bu arada ilk e, aşk nefretle başlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden doğru yoldayız.
Raul Jimenez ne yapıyor? Evet. Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik.
Ben senden hiçbir zaman nefret etmedim.
Annem adamı arattırmış, arkadan şey yapıyor bana. Bak telefonu kime vereceğim bak. Açıyorum telefonu, adam e, selamünaleyküm, e, bir tane iCloud e, vardı da bunun şifresini hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorum abi. Hiç mi?
Çok sevdiğim için oğlum.
Hiç abi.
Tut. <laughs> Geliyor geliyor. Bacağını altından geçir. Hop.
Saat beş. Komşu vuruyor. Vursun.
Aa, ilk defa küfretti.
Peki bir şey sorabilir miyiz? Bir, ee, şu an randevuyla çalışıyor musunuz acaba? Biz çift olarak gelsek mesela kabul ediyor musunuz bu iki arkadaşı? Olabilir mi yani böyle bir şey?
Ya hiç eşcinsel çift çalışmadım hiç.
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar hep peşimde peşimde.
Bak pite buraya dayıyorsun. Şu çizgi var ya şu.
Evet.
Şunun biraz yanına atıyordum.
Daha yakın.
Aa doğru.
Şuraya bak.
Seni denedim. Aferin lan.
Long'da adam var.
Bomba geldi.
Bomba geldi.
Senin adam normalde nerede oynuyor? Benim oyuncu dedin ya.
Ana anlamında oynuyor benim.
Oo, hocam burada konuşulmaz da olmuş.
Hocam diyor ya bir de hocam.
Hocam.
Görür müyüz diye düşünüyorum.
Aferin Okan.
Ee, Breeze de gelebilir ama işte dediğin gibi mesela şimdi burada Leviathan acaba Ascent'e ne kadar hazır?
Çok kötü yedim, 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 çok kötü yedim. Aferin falan çok kötü yedim.
Orospu çocuğu!
Ama bence üç onu da söyleyelim. Ve üç galibiyeti nasıl
Allah'ım ya Rabbim. İnna sabiri baba tarafına mı çektin, ne yaptın ya? Bizim sülalede bir tane yok senin gibi ya. Çıkart göster Baynozoğullarında bir kişi. Bir kişi şunu koyamazsın. Mümkün değil. Sen niye böyle oldun sen?
Allah için tanıyan eden varsa yalvarırım bu kızı bana bulsun ya chat. Ya bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya? Yalvarırım var ya.
Oğlum go-kart da fena virajları dönüyorum ha.
Harbi go-kart çok iyi.
Fena dönüyorum virajları diyor dümdüz aşağı. Canı Twitch'e mi dönmüş?
Arkadaşlar bir Boxer'la geçiş yapacağım. Gerçi bir şey olmaz, bu platformda s**iyorlar amına koyayım.
Kendine müzisyen. <laughs> Kemal'den kesin şöyle izlersiniz. Lan Eray! Kadına ok atıyor lan. <laughs> Lan <laughs> adam dediler biz kalkalım. Keyifli bir watch party olur o da. Abi Twitch'e neden geri döndün? Omurgan nerede? Utanmıyor musun? Kanka sizin evde unutmuşum. Anana söyle de onu bir paketleyip yollasın bana. Ferit'le aran nasıl? Yani yok gibi. Hani şey değil, küs falan değiliz ama hani gözden ırak, gönülden ırak meselesi.
Mesela şöyle bir örnek verelim. E, külahını yalarım hani.
Ona da yalattırırım ama Maraş'ı mı bilmem. Anladın mı kız?
Dondurmacı Kenan.
Evet.
Hani
ona da bir kornet uzatırız he.
Mahveyim hani.
Tam girdiği sırada beni almadın anasını siktim herif.
Evet.
Beni almadın, beni almadın, anasını siktim, beni almadın.
Bir de kendisi Marvel ve D C hayranı olduğu için.
Neden? Çünkü normal insanlarsınız. Ben süper kahramanım. Süper kahramanım ben.
Sen bana şiddet mi uyguluyorsun?
Davetlesene.
Tamamdır bak şimdi ben seni nasıl polise veriyorum şimdi izle. Bu şey kayıt altında. Eşim beni nasıl dövüyor diyeyim de ben bir gör bakayım.
Konumdan ayarlat be Bonem.
Eşime de bir tane Doritos'lu dürüm.
İçecek ister misiniz?
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Cheddar'ları eriteceğiz. Cheddar'ları eritirken oraya bir ekmeği basacağım tereyağının içine. Abi kaynana ne yaptın? Bir de ne yaptın? Bir de.
Siz koyun ben dur derim. Dur.
Isırayım mı?
Ye ye amına oğlu boğazıdan kalsın.
Oğlum Allah belanı versin. Bak böyle bir şey yok. Ben bunu yiyemem dedim ki küçücük. Benim midem minicik. Hmm. Amına koyayım eskiden bundan on tane yerdim. Ama battal gel oğlum.
Götün yiyorsa simüle et, ben karşı takımın bin lirası.
Bir dakika. Simüle edeceğim. Ben kazanırsam bin lira vereceksin. West Bromwich kazanırsa ben mi bin lira vereceğim?
bin lira vereceksin.
Evet.
Hadi bakalım ama.
Tamam. Hazır mısın Kemal?
Sen beraber.
Hazırım.
At bin lirayı.
Neyde oynuyor bu? Ortada mı?
En yakın zamanda kumarı bırak. Kumarın sonu yok çünkü.
Evin arkasında.
Evin arkasındayız.
Benzin. Arkadaşlar sıkıntı et.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Siktir lan ben şimdi. Bu benzin. Allah! Lan benim adamlarım oradaymış. Benim adamlarım oradaymış. Oğlum ben sporcularımı düşürdüm.
Sizinki öyle değil. Bu şey var işte. Bilmem kiminkini görmeyen kendininkini şey sanırmış.
Piyade tüfeği.
Yani-
Ayak göster. Al bulut. Al ayak. Al. Uhu.
Baltimore, İzmir, Los Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
Abi iyi misin? Bir gergin gördüm seni. Yapmayın.
Dümdüz yolda hiçbir şeyin yokken F basıyorsun.
Kanka bak Emre Ayhan senin var ya ananı s**erim ha. Yapmayın ama. Konuştuk.
Spin atıyor orada.
Efe oraya geçmesi de yaptı.
Hayır. Kanka hayır. Kanka ben geri zekalıyım. Konuştuk. Kaç kere konuştuk bunu ya.
Birazdan şapşal falan diyeceğiz ama.
Ananı... Oğlum ben salak mıyım lan? Bilerek yapıyorsun Batuhan.
Size yemin ederim üst daha zor. İnanmıyorsunuz şu an ama. Ne daha zor oğlum, geçtim ki.
Hayır! Hayır! Hayır, ağlamak istiyorum artık. Artık ağlamak istiyorum.
Abi iyi misin? Bir gergin gördüm seni. Yapmayın. Yapmayın ama. Konuştuk.
Reis alıp maymunluk yapmıyor size böyle oluyor galiba.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
İşten çıkarmama.
Sen herkes biliyor değil mi?
Taşak kebabı yediğini yar her şeyden.
Bu işi niye ben yapmak zorundayım
Bu aralar Fenerbahçe'nin hali iyiye gidiyormuş ha. İyiye gidiyor. Arkadaşlar ben ben şey körülemem.
Bro, why did you check left with the fucking dogs?
Ölmüyor. Ateş ediyorum. Üstüne mermileri yağdırıyorum. Ölmüyor.
So much better than the bottom. So much better.
Katar'a gel.
Yağmur, ne yapıyoruz abi?
İbrahim iyi misin?
Oy! Pardon, sik attı benim, çok kusura bakma. İbo, acayip tuvaletim geldi, şunu götürsene.
Hızlı anlat.
İllegal. Konuyu, konuya içmiyorsa anlatacağım.
İçmedi, devam et.
Konuyu duyayım da hangi illegal?
Arkadaşlar bir gün telefonumuz çaldı. Bizi Antalya'ya davet ettiler. Özellikle...
Sikime kadar içinde bu da var.
Gel gel gel.
Afiyet olsun.
Aldığın her nefes sonunda çıkacak bir gün her şey açığa. Ben unuttum diyorsam öyledir. Buna takılma, unutma beni. Yoluna çıkmam bir daha, aldanmam artık oyunlarına. Ben unuttum diyorsam sen buna takılma, unutma beni, beni unutma, unutma o günleri.
I think the girls with their nails done now. Girls with their